Buranın temeli kazılırken bize zarar verdi. Sırf bizim apartmanın elektrikleri kesiliyor.
Bakanlık uzun süredir üzerinde çalışıyordu. Yapı denetim yönetmeliğinde değişikliğe gidildi. Yeni yapılan binanın herhangi bir sebepten yıkılması, çalışma sırasında komşu yapıya zarar verilmesi ve inşaata üç ay içinde başlanmaması durumlarında firmalara ağır cezalar yolda.
Dünyanın parasını da almış. Asansör yapacakmış, yapmıyormuş.
Vatandaşların binalarının daha güvenli yapılmasında, daha ciddi bir şekilde denetlenmesinde önemli bir caydırıcı faktör olacaktır.
Yönetmelikte en dikkat çekici başlıklardan biri de yeni yapılan bir binanın on beş yıl içinde yıkılması durumunda uygulanacak yaptırım.
Şimdi bakın, olayı somut şekilde anlatalım. Hemen arkamda yeni yapılan bina var. Diyelim ki bu bina yapılırken hemen bitişikteki yandaki binaya zarar verdi. Ya da üç ay içinde yapımına başlanmadı. Ya da işte tam bu bina yapıldıktan sonra on beş yıl içinde yıkıldı. İşte bunlar gerçekleşirse yapı denetim firması kapatılacak ve çok ağır cezalar kesilecek.
Eğer ki bir bina yapı denetimli bir şekilde inşa edildiyse on beş yıl içerisinde oluşabilecek herhangi bir deprem veya dış etkiler sebebiyle yıkılması durumunda yapı denetim firması kapatılacak ve yatırdığı teminat da ceza olarak kesilmiş olacak.
Ve sıkça meydana gelen o kaza, inşaat çalışmaları sırasında çevre yapılara verilen hasar. İşte bu noktada yine yüklü cezalar devreye giriyor.
Halkalı'da yer yıkıyorum. Dört ayda daha ben binayı bile yıkamadım.
İnşaat yapılırken herhangi bir yan binada bir yıkılma veya göçme durumu meydana gelirse yine aynı şekilde yapı denetim kusurlu sayılacak ve yapı denetimi kapatılacak, teminatına yine aynı şekilde el koyulacak.
üç ay içinde inşaata başlanmayan projelerde ise sözleşmeler feshedilecek.
Eğer müteahhit inşaata başlamazsa yapı denetim sözleşmeyi feshedebiliyor. Bu önceden altı aydı, şimdi üç aya düşürüldü.